Tekrardan merhaba. Şimdi gençler, sizde en çok ama en çok karşılaştığım soru. Ya hocam işte bu paragraf çok uzun, bunu kim okuyacak ya, Allah'ınızı seversiniz bunu okumayalım diyorsunuz değil mi? İşte burada ne yapıyorsun? Bizi dinliyorsun, bu yiğido'yu dinliyorsun gençler. Size çok güzel ama çok güzel bir taktik vereceğim. Hocam işte ya okumasak nasıl yaparız? Şimdi şöyle yapacaksınız. Gençler genellikle şimdi ee, bu arada soru kökü ne olması gerekir? Hangisi vurgulanmıştır? Yukarıdaki verilen paragrafta hangisi vurgulanmıştır diyorsa, bak vurgulanmıştır diyorsa kesinlikle bu taktiği kullan. İşte paragrafı okudun, anlamadın. Ya hocam işte ben çok tembelim, okuma, okuyasım yok. Eğer vurgulanmıştır diyorsa sen son cümle yok. Paragrafta verilen son cümle yok. Ha tabii ne yapacaksın? Soru kökünü de oku bir zahmet. Soru kökünü okudun. Paragraf çok uzun. Son cümleyi, paragrafın son cümlesini bir oku bakalım. Sana kopya kesinlikle verecektir. Soru kökünde hangisi vurgulanmaktadır diyorsa paragrafın son cümlesini oku. Vurgulanmak istenen düşünce genellikle paragrafın son cümlesindedir. Zaten size bunu hep veriyor. Bu taktiği Türkçe'de kullanabilir miyiz? Evet, kesinlikle gençler. Türkçe'de de, din kültüründe de, inkılapta da bu taktiği kullanabiliyoruz. Ortak çünkü, sözel. Şimdi hemen bakalım. Diyor ki örneğin bu paragrafta yukarıda metinlere vurgulanmak isteneni sormuş değil mi? Hemen son cümle. Son cümlem şurası. Son cümle bile uzun ya. Sonuç olarak bu çağdaşlaşma düşüncesi Avrupa'nın bilim ve tekniğini örnek alma düşüncesi Türkiye Cumhuriyeti'ni kurduktan sonra yapılan bütün yeniliklerin, inkılapların temelini oluşturdu. He. Bilim ve tekniği çağdaşlaşma düşüncesi varmış vesaire. Bir bakalım. Aynı soru zaten. Bize hemen soru kökünü okuduk. Yukarıdaki vurgulanmak istenen fikir akımını soruyor. Baktım. Çağdaşlaşma düşüncesi. Bu hangisiydi? Hangi fikir akımıydı? Batıcılık değil mi? Batıcılık bitti. Hemen diğer soruya geç. Bitti bak. Bu kadar. Şu kadar yeri okumaktan zaman tasarrufu sağlamış olduk. İnşallah bu da anlaşılmıştır.